Kuraklık kapıda, mazot pahalı. Tarla ekilmiyor eskisi gibi. E ne olacak bu milletin hali? Dertler çekilmiyor eskisi gibi. Otobüsü verdik, devirdiler bak. O yana bu yana kıvırdılar bak. Her yeri betona çevirdiler bak. Ağaç dikilmiyor eskisi gibi. Sütler sağılmamış, bomboş kovalar. Söyle, sizin orada nasıl havalar? Yağmurlar yağmıyor, susuz ovalar. Pancar sökülmüyor eskisi gibi. Alparslan ben ipe sermedim unu. Bilen biliyordur zaten bunu. Nedense anlayan kalmadı şunu. Sözler dökülmüyor eskisi gibi.